Selam arkadaşlar, ben yorumcu Firuze. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beni desteklediğiniz için, pozitif yorumlar attığınız için ve emeğime saygı gösterdiğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Sevgili arkadaşlar, kişiye özel kahve falı, kişiye özel yıldızname açılımı ve su bakımı yapıyorum. Instagram adresim Firuze alt tire yorumcunuzdan bana ulaşırsanız sizlere gün içerisinde ücretle ilgili bilgiler sağlıyorum. Bugün sevgili Aslan Burcu arkadaşlar, Ağustos ayı için genel bir kahve bakımı yapmak üzere buradayım. Genel bir enerji nedir arkadaşlar? Eril ve dişiller. Lütfen kendi yaşadığınız hikayeye ve size uyan kısımları baz alın. Size uymayan, size kulağınıza hoş gelmeyen olumsuz enerjileri evrene gönderin. Genel bakım yapıyorum. Hikayeye odaklanın ve bütünün hayrına olsun. Güzel enerjiler gönderiyorum. Kalbiniz huzur, yolunuz, bahtınız, şansınız açık olsun. İnşallah bütün Aslan Burcu arkadaşlarımın hayrına niyet ettim ve açıyorum. Şöyle bir göstermek istiyorum. Farkında mısınız? Bir damla, bir gözyaşı. Bu dönem gözyaşı, elem, keder, sıkıntı mevcut olmuş Aslan Burcu arkadaşımda. Bir sıkıntısı var. Bu sıkıntısını çevresiyle konuşamıyor. İçine atmış. Birçok konudan daha çok geçmişle ilgili bir konuya kafası takılmış. Yani önüme çıkan engelleri aşabilirim. İş konusunu aşabilirim. Herhangi bir şeyle mücadele edebilirim. Ama bir tek onun bana yarattığı acıyla, hüsranla mücadele edemiyorum. Kendini sorgulayan bir Aslan Burcu arkadaşım, seninle enerjim tuttu. Üzülüyorsun, melankoliksin geceleri, ruhun daralıyor, sıkılıyorsun, sıkıntılar var üzerinde, çözemediğin, kafana takılan bazı problemler gece uykularını bölmüş, işine, özel hayatına, kendine, yaşamına bile adapte olamamışsın o dönem. Diyorsun ki ben artık güç istiyorum, ben artık adalet istiyorum ve aldığın kararlar ve alacağın kararların arkasında durup daha bir net ve sağlam bir adımla Ağustos'a kendini hazırlıyorsun sevgili Aslan Burcu arkadaşım. Çok bastırılmış duyguların var, çok zorlanıyorsun. Zihnin sürekli aktif ve aile ve akrabalardan bazısıyla fikir çatışması bile yaşayabilirsin. Ağustos'un ilk haftası ortası olabilir bu. Ve biri sana destek verecek bir konuyla ilgili orta boylarda bir altmış beş bir yetmiş boyu olabilir. Zarif bir bayan ama bu destek seni çok mutlu edecek. Seni anlamadıklarını düşünüyorsun ya da anlaşılmadığını düşünüyorsun. Seni çok güzel anlayıp sana bir destek gelecek Allah'ın izniyle.
Tatil programı mı yapıyorsun, işle ilgili mi? Ama hava yolculuğu belirlenmiş, bir uçak çıkmış. Ee, gitmek istiyorsun, plan yapıyorsun. Bu planını erteleyebilirsin birkaç aksiliklerden ama son dakikada ani bir kararla da bu yola çıkabilirsin. Sadece sıkılmış ve bunalmış bir enerjinle, kafandaki zihin karışıklığınla bazı şeylere geçtiğimiz dönem odaklanamamışsın sevgili Aslan Burcu arkadaşım. Çok yıldızın düşmüş, çok nazara gelmişsin yedili bir vakitte. Belki yedi gün önce, belki yedi ay önce, belki yedi hafta öncesi. Daha durgun, daha yorgun, daha mutsuz, sıkılgan. Yani bu o kadar çok birikmişsin ki üst üste getirilen problemlerle kendi yolunu önünü görememişsin. Artık mucize istiyorsun ve kalbin bu mucizeye açık olsun sevgili Aslan Burcu arkadaşım. Sen o geçmiş dönemi kapatmak adına çok zorlansan da, çok gözyaşı akıtsan da o geçtiğin dönemdeki olan adaletle ilgili olan sıkıntıların, hakkınla olan sıkıntıların, seni üzen ve seni yarı yolda bırakan hikayende hangisi sana uyuyorsa lütfen kendine uyanı baz al. Artık onları bir bırakıyorsun. Çok zorlanacaksın ama sen geçmişi kapatıyorsun. Çünkü geleceğe dair adımlar ve kararların var sevgili Aslan Burcu arkadaşım. Bu kararlar sana Ağustos ayında desteklerle, manevi desteklerle yol göstererek, seni kırmadan, seni incitmeden iki üç kişi senden büyük yaşça olgun insanların desteğiyle alacaksın ve başaracaksın. Çünkü sen başarıyı seven lider bir burçsun. Yolunuz açılmış. Yolunuz açılmış. İşlerinle ilgili başarılı olmak istiyorsun. İşle ilgili e, kısa boylu biriyle bir görüşmen olabilir. Hafif esmer ama kumral da olabilir. Çünkü buğday tenli de çıkmış kendisi. Bir iş konusunda netleşme var. Parayla ilgili beklentin var. Parayla ilgili beklentin üç parça halinde gelecek. Bu konuşmadan sonra paraların gelecek. Biraz olsun cebin para görecek ve ödemelerine ve geçmişteki olan sıkıntılarını kapatmak adına sana şifa olacak diyebilirim sevgili Aslan Burcu arkadaşım. Yenilik yapacaksın, işinle ilgili, kariyerinle ilgili yenilik yapacaksın, değişmek istiyorsun ve işini de değiştirmek istiyorsun ve atılacağın ve başaracağın birden çok işlerin olacak ve gerçekten zafere doğru yürümeyeceksin, koşacaksın. Biraz yorulabilirsin, biraz tıkılabilirsin, biraz zorlanabilirsin ama Ağustos'un ortasından sonra büyük ihtimalle birçok şeyi kendi adına tamamlamış olacaksın. İnşallah sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım, Ağustos'un videosu olduğu için şimdiden sizlerin doğum gününü kutluyorum. Sağlık, mutluluk, huzur diliyorum. Yüce Rabbim kalbinizden geçen her şeyi size hayırlısıyla nasip etsin. İyi ki doğdunuz sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım. Bu arada Çok sıkılmış, kafası dağınık, vesvesesi olan, üzerinde ne kadar gerginlik, ne kadar bunalmış bir enerji. Haber, hüzün, sıkıntı gelmiyor, mutsuzsun. Bekliyorsun, gelmiyor. Ama sıkıntını atacaksın. E, iki rakamın çıkmış. Zaferin var. Zaferin var ya. O kadar güzel bir zafer elde edeceksin ki ve sadakanı vereceksin. Yanında da sekiz ve yirmi rakamı çıkmış. Senin şanslı rakamın sevgili Aslan Burcu arkadaşım. Sadaka veriyorsun. Bu beklediğin haber gelmedi gelmedi. İletişim yok, neden yok? Bekliyorum, işimle ilgili olabilir. Bu özel hayatınla olabilir. Eşinle aranda bir problem vardır. Bu problem aşılmıyor olabilir. İletişimlerde düşüklük olan arkadaşlarım, sekiz ve yirmisi senin için hayırlı bir rakam diyor. Yardımsever ve iyi niyetlisin, lidersin. Sizin için çok önemli bu. Başarı olmak, başarıya gitmek. Ama bir de şöyle bir durum var. Haksızlıklara çok uğramışsınız. Asla tahammülünüz yok artık. Yani bir daha benim canımı kimse yakamaz, bana kimse haksızlık yapamaz. Ben sana haksızlık yapmadım, sen de bana yapamazsın diye biriyle bir tartışman olacak. Hakkını alacaksın ama bu hak gerçekten kendi kul hakkına kadar girilmiş. Bu hakkını alacaksın ve adalet yoluyla ve adalette ve mahkemesi olan bir Aslan Burcu arkadaşım, sen hakkını alacaksın. Hak senden yana, adalet senden yana. Ve şöyle bir şey var. Haksızlığa uğradım, tahammülüm yok, tükendim dediğin ve geçmişte o kadar çok yıldızın düşmüş, o kadar çok nasip ve kısmetsizlik yaşamışsın ki aslında kısmetin mi bağlı diye de çok da düşünmemiş değilsin. Hayır, kısmetinde bir sorun yok. Sadece yıldızından kaynaklı. Nasipsizlik, akış ötelenme, olacak işlerde olmama, gününde olmama, bir yere zamanında yetişememe, belki o dönem çok yorgun, uykusuz, problemliydin, çok halsizdin, elin kolun bağlıydı. Bak o kadar yorgun, o kadar düşünceliymişsin ki o dönem. Ama çok yıldızın düşmüş ve gerçekten sende tansiyon ve baş ağrısı, eklem ağrısı bile yaratmış. Ama artık bunları tamamlıyorsun, şifalanıyorsun. Şanslı dönemin Ağustos. Aslanlar şanslanıyor, aslanlar bereketleniyor, aslanların bir kısmı mutluluğa koşuyor ve aslanların bir kısmı evlilik kararı veriyor. Hayırlısı uğurlusu olsun inşallah. Kafan karışık ama şu kafa karışıklığını toparlarsan, sıkıntını atmışsın ama bir kısmını atamamışsın. Halen daha geçmişle ilgili bir senin arkandan konuşuyor. Ya da sen bu enerjiyle, bu tedirginlikle geçmişten birisiyle ilgili zamanda kapatılmamış bir defter. Sen bunun etkisinde kalmışsın. Kendini kurtarmak istesen de bu kişi cazibesi ve enerjisiyle seni kendine çekmiş. Bu kişiden uzaklaşmışsın. Bir dönem demişsin ki çok iyi oldu ama şu anda özlüyorsun. Ailenle arana bile sıkıntı yaratmış. Yani senin gözyaşına bile sebep olmuş. Aileyi ikiye bölmüş bir kişi bu.
Ama ikiye bölmeyi de başarmış. Sevgili Aslan Burçları, bu dönem kimseye fırsat vermeyeceksiniz. Elinizi yumruğunuzu masaya vuracaksınız. Benim olanı benden kimse alamaz. Artık siz almaya başlayacaksınız. Sizden alanlara da haddini bildireceksiniz. Ve böyle bir kişiye karşı tedirginliğiniz olmuş, gözyaşınız olmuş, ailelerin ikiye bölünmesi belki de sizi ailenizden uzaklaştırmasına bile sebep olmuş. Bu kişi seni sürekli ikilere bölmüş, üçlere bölmüş, sen bu kadar hüzün, melankolik ruh haline girmişsin ki biraz onunla ilgili tedirginsin. Acaba gelse yine huzursuzluk yaratır mı? Acaba bir, ar- bir arada olsak yine te- bunlar olur mu? Bu sıkıntılar olur mu? Aileme nasıl olur ya da bana nasıl olur? Yani güven ve güvenmemek arasında bir arafta kalacaksın. Ağustos'un on beşi yirmi beşinden bu tarihlere bir dikkat et. Böyle bir enerji, geçmişin enerjisi çok yoğun gözüküyor. Belki evliydiniz, mahkemede bittiniz, belki mahkemeniz devam ediyor, bitmediniz. Ama bu kişi sana karşı bir korku yaratmış. Yani sen bir tedirginleşmişsin bu kişiyle ilgili. Belki çok alkol alıyordu, belki çok e, dili farklıydı, yaklaşımı farklıydı. Böyle arkandan işler çeviriyordu. Seni bir korkutmuş, iyi niyetin çok korkmuş ona karşı. Ailenle de arandaki sıkıntıya sebep olduğu için lütfen kendi hikayenize uyanı baz alın. Kulağınıza hoş geleni, o dönemi hatırlayarak uyanları baz alın. Emeğime saygı gösterip desteklerseniz de çok sevinirim. Bu kişi gerçekten seni ikiye bölmüş, zarar vermek amacı, huzursuz etmek amacı ve bunu pençelerini sana göstermek üzere takmış kafayı sana. Yani burada kafayı sana takmış, bu kişi sana gelecek. Sen bu kişiyle bir çatışacaksın, bir konuşacaksın ama zarar vermek istiyor ama sen ona zarar verebilirsin. Eğer bu pençelerini gördüğün anda sen zarar verirsin. Çünkü sen kesinlikle haksızlığa tahammülün yok. Şöyle göstermek istiyorum. Bir kısmı Aslan Burcu arkadaşım, bekarlar ya da evinde kısmet, aile arasında uzaktan bir gelecek kişi, at belirlenmiş. Nasip muradınız, dileğinizle ilgili bu. Hanenizde bekliyorsunuz. Artık bu haber gelsin, gün belirleyelim, oturalım, konuşalım. Artık yüzükler takılsın. Çünkü çevren de artık biraz baskı yapıyor sana. Ne oldu sizin ilişki? Ne zaman olacaksınız? Ne zaman toparlayacaksınız? Haber var mı? Sürekli sana soru soruluyor. Bunalıyorsun, daralıyorsun. Herkese cevap vermek istiyorsun. Ama artık vermekten de yorulmuşsun. Ama hayırlı uğurlu olsun. Atın belirlenmiş sevgili Aslan Burcu'm. Nasibin muradın ayağına geliyor. Kapında kalmış ama üzerinde de göz kalmış. Bu nasibi içeriye davet ediyorsunuz.
Nişan, düğün, kutlama için bir araya gelebilirsiniz. Uzun yoldan gelecek bir kişi ama bu kişi seni çok destekleyecek. Orta boylarda dalgalı gibi saçları var ama hafif, belki de kendi o gün dalgalı yapmıştır ama gür saçlı olan bir bayan. Eli senin üzerinde, size destek olmak ve iyi olman için sana da çok dua ediyor. Kendinizi çok kapatmışsınız bu haber size gelirken ya da tam yüzükler takılacaktı, kavgalar olmuştu, sıkıntılar olmuştu, onun ailesinden problemler olmuştu. Bir türlü neticeye varamamıştınız ama bu haber haneye geliyor. Aslında sen çok fırsatlısın, sen çok bereketlisin, sen çok şanslısın Aslan Burcu ve kadınları ve erkekleri gerçekten artık bu şans, bu fırsatlar size geldikçe yüzünüz gülecek. Bir erkek arkadaşım dinleyen Aslan Burcu, hafif orta boylarda bir yetmiş beş, bir yetmiş dokuz da olabilir ama hafif yapılı gibi. Haber bekliyorsun yurt dışından ya da okul için yurt dışına mı gitmek istiyorsun ya da kariyerini yurt dışında mı tamamlamak istiyorsun? Finansal konular elinde böyle sürekli bir evraklar, bir haber, bir plan, bir program, bir dualar var ki, bir destekler var ki üzerinde sen istedin bu yola çıkarsın, sen istedin mi kafana koyduğunu yaparsın. Sadece çok nazara geliyorsun. Önün bu konuda bir tıkanıyor ama Ağustos'un sonlarında, ilk Eylül'ün ilk haftasında bu hayırlı haber, yurt dışı kapısı, ekonomi yönde toparlanışlar çok mevcut olacak. Kendi işini kurmak isteyen bir arkadaşım, şöyle göstermek istiyorum akmasın diye. Kendi işini kurmak isteyen ya da bir iş hayali olan, istediği bir şeyi elde etmek için çok uğraş ve savaş veren arkadaşım, Allah utandırmasın. Geçtiğimiz dönem ekonomi yönde çok zorlanmışsın. Biraz maddi kayıpların olmuş. Çok iyi niyetlisin ya. Her şeye çok iyi niyetle bakıyorsun. İyi niyetini, senin kalbinin saflığını, çevren ve akraba bağları olan, sana çok yakın olan insanlar kullanıyor. Sen artık buna da izin vermeyeceksin. Sen hayır demeyi bileceksin artık. Biraz zorlanacaksın ama bileceksin. Çünkü senin için güç çok önemli. Gelecekte kaygıların, evhamların var. Panikliyorsun. Biraz nefesin kesiliyor. Kalbinde bir sıkıntı, kalbinde bir acı hissi var. Bunlara çok kafana takmaktan ve stres yapmaktan, dediğim gibi yurt dışı ya da gelecek yönelik yurt dışında kendi hayatını devam ettirmek ya da farklı bir şehire gitmek isteyen sadece iki vakti gözüküyor. Çok yavaş, çok durdu bu dileğiniz ama ben duru görü hissiyatımla da size aktarayım. Bu kapı açılıyor ve siz gidiyorsunuz ve oradan da gelenleriniz oluyor. Kavuşmalar var. Sonsuzluk işareti kavuşmalar var. Allah utandırmasın inşallah.
Sadece şunu söyleyebilmek isterim. Fırsatlar önünüze gelecek ama pratik olun. Böyle daha pratik olun. Yürüyerek değil koşarak gidin. Çok güzel, hane bereketleniyor. Evli çiftler, aile arasında huzursuzluk, tartışma, bir problem var, çözülmüyor. Bir konu sürekli konuşuluyor. Yeri geliyor sesler birbirine karışıyor. Yanlış anlıyor eşler birbirini. Bir soğuk savaş var aranızda. Bir liderlik vasfı var aranızda. Ama gerçekten siz bu konuyu biraz daha sakin çözmeye çalışacaksınız Ağustos'ta. Çünkü çok daha iyi olacak. iki üç kişilik bir aile bu. Dördüncü kişi de e, sanırım dışarıdan dahil de olabilir. Böyle oturuyorsunuz, konuşuyorsunuz. Bir konu açılıyor, sinirleriniz zıplıyor. Ya da geçmişte bir şey olmuştur ama bir şey çözümlenmemiş. O sıkıntı oradan kaynaklanıyor. Dış etkenler arkadaşlar, böyle aile etkenleri, bir esmer kadın var gözlüklü. Onun etkisi, damlamasın diye şöyle bir tutmak istiyorum. Onun etkisi ve gerçekten ailede bir karmaşa, böyle bir negatif enerji yaratmış. Hane çok nazarlı. Hanede böyle eli kolu kalkmayan, hasta, sürekli yorgun, elinden hiçbir iş gelmiyor. Yani yapsa da zoraki yapıyor. Gezmek istiyor, dışarı gitmek istiyor, almak istiyor, bir şeyler yapmak isteyen bir bayan arkadaşım. Bunun için engellerin olmuş. İstediğin belki de ev değişimiydi. Belki de evin içerisindeki bazı şeyleri değiştirmek istiyordun. Çünkü değişimi çok seviyorsun. Bu değişimi yapacaksın inşallah. Allah utandırmasın. Güzel bir yeniliğe adım atıyorsun sevgili Aslan Burcu arkadaşım. Aklında sürekli bir haber bekleyen, geçmişe ya da sevdiğiyle iletişimi olmayan e, bu kişinin bir mahkemesi, bu kişinin bir sıkıntısı çok mevcut olarak gözüküyor. Belki e, daha önce böyle bir şeyler duymuştunuz. Onun çevresinde bir karmaşa, bir sıkıntısı mevcut. Ama çok ketum yaklaşmış, bazı şeyleri anlatmamış. Biraz yalanları, biraz hileleri olmuş bu kişinin size ama bunun devletle ya da devlet kapısıyla ya da beklediği bir yerle ilgili genelde bir sıkıntısı olduğu için sorunu gözüküyor. Yani beklediğiniz, istediğiniz, haber alamadığınız eşiniz de olabilir, sevgiliniz de olabilir. Bu kişiyle, böyle bir kişiyle de enerjim tuttuğu için yoruma yazarsanız sevinirim. E, haber bekliyor bu kişi. Her başta, ya belki de şöyle düşünün. Başlamıştınız, belki birbirinize yeniden bir şans vermiştiniz. Aynı noktada bitirmiş de olabilirsiniz. Ama birbirinizden de kopamamışsınız. Bu ilişkide haksızlık olmuş, sizi dengeleyememiş, bencil ve eğlenceli, bazen hırslarına yenik düşmüş bir kişi bu. Arzusu, duygusu gerçekten size karşı var. Burç olarak Oğlak Burcu ve yükselen olarak da hava grubu hissettim. Eğer bana Ay burcunu da soruyorlar. Ay burcu da ateş grubu olarak hissettim. Bilmiyorsanız da kendi hikayenize göreni baz alın lütfen.
Ve bu kişi e, gezmeyi, eğlenmeyi seven bir insanmış ama şöyle bir durum var. Gerçeklerle yüzleşmekten de kaçan biri. Siz onu çok gözlemlemişsiniz, çok üstünde durmuşsunuz. Bazı yalanlarını yakalamışsınız, arkanızdan dönen dolapların farkına varmışsınız. Size bir anda mesafe koymuş ya da farklı bir şekilde yalanla gitmiş. Enerjiler değişmiş o dönem ama ona şöyle bir şey söylemek istiyorsunuz. Ya tamamen gel ya da hiç gelme. Çünkü aklınız biraz soru işaretleriyle kaldığı için merak da ediyorsunuz bu kişiyi. Ama bu kişi giyinmeyi seven, dik duran, yürüyüşünden, kendi duruşundan çok emin, özgüveni çok yüksek biri. Ve bu etrafında da sevilen, sayılan bir insan. Bu kişi gerçekten sana haksızlık yapmış ve bunu yaptığının da bilincinde, kuyruğu dik bir kişi. Bu ilişkide geleceğe dair planları yapmaya başlamış. Yani sizin kadrinizi, kıymetinizi anlamış ve halen daha gerçekleştirebileceğinin farkında. Ve adım atmak, çok yoğun bir şekilde aramak istiyor. Aslında sizi uzaktan uzağa gözlemliyor. Siz de bunu sezgilerinizle hissediyorsunuz. Sizin sezgileriniz çok yüksek Aslan Burcu arkadaşlarım. Siz olacakları böyle hissediyorsunuz. Kiminizin kalbine doğuyor, kiminizin o gün başı çok ağrıyor. Böyle bir huzursuz, bir içsel, çok tuhaf oluyorsunuz. Ama bazı şeyleri hissettiğinizden böyle bir gergin enerjiye giriyorsunuz. Anlık sinirleniyorsunuz, hırçınlaşıyorsunuz, sezgilerinizle başa çıkamıyorsunuz. Şimdi bu kişiyle ilgili gerçekten size baktığında geleceğe dair yaptığı planlar ve zihni şu an böyle gösteriyor. Geleceğe dair yaptığı planlar ve halen daha gerçekleştirebileceğinin farkında, uyum yakalamak isteyecek. Dürüst ve gerçeklik ve çözümlere odaklı olarak sana gelecek. Açık tenli biri, bu ilişki barış getirecek size. Aranız toparlanacak. Ağustos yirmi biri veriyor. İki rakamı da veriyor. Yanında bir de veriyor ama ben yirmi bir olarak söylüyorum. Siz iki ile bire de dikkat edin. Ona dair bir şeyler duyma ihtimaliniz çok olmuş o dönem. Bir şeyler duymuşsunuz, istediğiniz şekilde anlatmamış, yalanlarıyla kapatmış değil mi? Her iki taraf da birbirini ruh eşi olarak görüyor. Aslında son derece kalben bağlısınız. Diyorsunuz ki kaderde varız biz. Ama farklısınız birbirinizden. Kalbinde barış isteği ve tamamlanma isteği var bu kişinin. Kabul edip etmemek tamamen size kalmış bir şey. Siz zaten ikiye bölünmüşsünüz. Bunu beklerken de o esnada sizinle iletişimde olmak isteyen, sizinle görüşmek isteyenler de olmuş mu? Kesinlikle. Bir de anahtar belirlenmiş. Anahtar nasip kısmettir arkadaşlar. Alım ve satımlar var, yenilenmeler var, anlaşmalar var, imzalar var. Yer değişimi var, taşınmalar var. Bir kısmı Aslan Burcu.
Şimdi bu kişi değersiz hissettirmiş değil mi? Enerjisinde pişmanlık bir enerjisi var. Sakin kalmaya ve anlamaya çalışacaksın. Bencil tarafları olan bir kişi. Sen sorun çözmeye odaklanırken o çok bencilleşmiş. Şimdi o sorun çözmeye çalışırken sen bencilleşeceksin. Affetmeli miyim dersen tamamen senin ve Allah'ın adaletine kalmış bir şey. Çünkü ruh ikizi olarak gördüğün için, birbirinize de kalben bağlı olduğunuz için affedeceksiniz. Çünkü affetmeniz için e, burada sebepler var senin için. Yani hatır var. Burada aileyseniz belki evliydiniz, çocuklarınızın hatırı için ama bir şekilde bir araya geleceksiniz. Tamamlanma var. O da sizin kadar yıpranmış, o da sizin kadar mutsuz. Aslında siz gittiğinizden beri hayatında hiçbir şey iyi gitmemiş. Lay lay lom takılmış, gezmiş, kazanmış, yemiş, içmiş, eğlenmiş ama şansı o dönem iyi gitmiş ama inanın bu Temmuz'un ortasından sonra hiçbir şey iyi gitmiyor. Ağustos'ta da her şeyi toparlamak için kararlar alıyor. Ben geldim, nasılsın diyecek belki de ama pişmanım, özür dilerim demeyecek. İyi enerjiler var. Gerçekten güzel toparlanmalar var. Sen çok yorulmuşsun. Tartışmaktan, laf söylemekten, onu gözlemlemekten, aramaktan. Sen bıkmışsın, emek vermişsin, çok da sıkılmışsın. İlişkiyi onaylamamış bir aile enerjisi aldım. Sevdiğiniz insanla aranıza mesafe girmiş, ilişkiyi onaylamamış. O dönem biraz sıkıntılar olmuş. Evliliğe doğru gidiyormuş. Belki de ama bu kişiyle ilgili bir erkek bir kadından destek alacaksınız. Bu ilişki onaylanmamış, izinler verilmemiş. Belki kırgınlıklar, belki dargınlıklar, belki de ikiye bölünmüşsünüz. Eşler arası sorunlar olmuş olabilir. Ama bunlarla ilgili toparlanmalar var. Yurt dışından gelen, yurt dışına gidenler de var. Çok enteresan. Barışanlar yol yapıyor. Tatil programı, gezi, eğlenceler de var. dört beş kişilik eğlence ve gezilere gidiyorsunuz. Keyifler alıyorsunuz arkadaşlar. Ama çok tedirgin olacaksınız kırgın olduğunuz için. Sevgili eş ile bir araya geldiğinizde bile, konuşurken bile hep tedirgin, hep bir acabalar olacak. Zorlanacaksınız ama toparlayacaksınız. Tedirginsiniz sadece. A harfinde, E harfinde, Ş harfinde arkadaşım sana güzel haberler var. Ve bu haberler genelde ateş burcu, hava grubu ve su grubundan mevcut oluyor. Bir kısmı aslanlar için kendi hayat hikayenize uyanları alın ve sorunlar aşılacak arkadaşlar. Bir kişi de her şeyini hallediyor. Aileler bir araya gelip dedim ya destek olacak. İknalar ediliyor, yüzükler takılıyor. Çok sürpriz, güzel bir hediyem var sevgili Aslan Burcu arkadaşım. Telefon var, çok mutlu olacaksın ve özel gününe denk gelse de çok sevineceksin. Seni şaşırtacak gelişmeler var. Geçmişte toy enerjisi olan, sevdiğini yarıda bırakan dönüşler var. Çok güzel. Sizler de dönüş yapacaksınız. Sizlere de dönüşler var. Sadece bir kısmı aslanlar taşınma. Üçlü bir vakitte kararlar alınıyor. Biri yurt dışı, diğeri farklı bir şehir, diğer Yüzükler atılanlar yüzükler takılıyor. Haber bekleyenlere haber geliyor. Çok dua edip gözyaşı akıtıp meditasyon yapan arkadaşım, senle de enerjim tuttu. Sana da güzel haber, olumlu gelişmeler var. Çünkü neden bu kadar güzel olumlu gelişmeler, fırsat, şanslar? Yıldızınızın çok yükselmesinden kaynaklı. Senin arkanda çok güzel destekçin var. Dua eden güçlü bir ailen var. Aile arası çatışma yaşanmış. Bir kişi evden uzaklaşmış. Haber alamıyorsunuz ama bu kişi hanesine geri dönüş yapacak. Benim sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım için kahve falı yorumum ve hislerimle yaptığım yorumum bu yöndeydi. Sizlere en güzeline emanet ediyorum. Yolunuz, bahtınız, şansınız açık olsun. Güzellikler sizinle olsun. Sadece yüksek bir enerjiye ihtiyacınız var ki sorunların üstesinden gelebilmeniz için. Kapanmış olan iş yerleri, hanenin dışındaki bakın bir iş yeri kapanmış ya da kapanmak üzere. Bununla ilgili de güzel bir gelişme yaşayacaksınız. Sadece toparlanmanız gerekiyor. Anahtarınız da hayırlı uğurlu olsun. Allah'a emanet olun.